Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda yaklaşık on gün on beş gün önce malum firmadan alınan ve yapraklarının gördüğünüz gibi solgun, darbeli olduğunu söylemiştim. Kökleri gördüğünüz gibi vitamini suda bekletip on gün bekledim. Artık renkleri yeniden griye dönecek. Bu demektir ki bitkimiz bizim şu anda hala yaşıyor. Ama şu iki yaprak özellikle, bakın şu en üstteki iki yaprak ve hattında altındaki üç yaprak bayağı bir solgun. Ben bunları şimdi keseceğim. Bunlar canlanmadı. Bir daha deneyeceğim. Şuradaki ana yaprakları kesmemin sebebi de şu. Şu aşağıdaki veya yeni çıkacak yapraklarımıza can gelebilmesi için. En önce keseceğimiz yaprak, sırayla keseceğiz bunları. Bunları deniyoruz. Hani Benjamin'in şey, e, orkidemize en güzel, en iyi, faydalı olabilecek bir şey. Yani bu malum firmanın eğer yaşatabilirsek, genelde pek yaşamıyorlar ama onu canlandırmak için yapabileceğimiz her şeyi deniyorum. Bakın en alt yaprakları önce alıyoruz. Çünkü en güzelleri genelde en üsttekilerdir, en taze çıkanlardır. Şimdi burada bitkinin gücünü çeken en alt yaprakları, bakın biri aldım, ikiye aldım. Zaten ne kadar yumuşak olduğunu görüyorsunuz. Bakın normalde bunlar diri yaprak olsa böyle dimdik çatır çutur kırılır. Bakın bu bildiğiniz yaprak sarması olur ya böyle. Bakın çok rahat. Artık içinde hiçbir şey kalmamış, görüyor musunuz? İçinde güç yok. Yani bunun da bitkiye bağlı olmasının anlamı yok. Şimdi ben burada şu iki anacı bırakıyorum. Yani şuraya en yakın, şu filizlerin çıkmasına en yakın olan yere iki tane bırakıyorum. Şu şekilde alıyorum. Bu şekilde aldıktan sonra bakalım. Bak bu da solmuş gibi gözüküyor ama şu anlık almıyorum. Ha, alabilir miyim? Bakın onu da alalım. O biraz daha ağır yaprak. Onu da şuradan alalım. Hiçbir zararı yok. Bitkimizi şu hale getirdik. Artık bundan sonraki süreçte bitkinin kök temizlemesine gireceğiz. Bakın direkt girmiyorum. Şurada şunu bir canlanabilirse, bir dikebilirsek, şuradan yeni bir yaprağı görebilirsek ondan sonra buraları temizleyeceğim. Niye bunu bekliyorum? Masraf yapmanın anlamı yok ölecek bir bitki için. Ama şu anda deniyoruz. Belki kurtulur bir ihtimal, yüzde yirmi beş bir ihtimalimiz var. Çünkü köklerde bir dirilik görüyorum. Kurtulma ihtimaline karşı bu işlemi yapıyorum. Şunu yine bir, bir hafta on gün bekleyeceğim. Sonuçları yine çektiğimiz videoda paylaşacağım arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.